Merhaba, yeni bir kısa video ile karşınızdayım. Bu kısa videomuzda hidrolik disk frende dikkat etmeniz gereken beş maddeden bahsedeceğiz. Birinci olarak hidrolik disk frendeki rotora kesinlikle yağ bulaştırmıyorsunuz. İkinci olarak bisikletinizi kesinlikle ters çevirmiyorsunuz. Ters çevirdiğiniz zaman hidrolik fren kolundaki hava hidrolik hortumun içerisine doğru ilerliyor ve fren performansı düşüyor. Üçüncü olarak fren balatası bitmişken kesinlikle fren yapmamanız gerekiyor. Ara ara frenlerinizi kontrol etmelisiniz. Eğer bu şekildeyken fren yaparsanız rotorunuz bozulacaktır. Dördüncü olarak lastiği söktüğünüz zaman kesinlikle fren koluna basmayın. Fren koluna bastığınız zaman kaliperdeki pistonlar dışarıya çıkabilir. E, bu şekilde yağ dışarıya akar. Bazen de pistonlar geriye takarken bozulabiliyor. Son olarak fren yaparken ön ve arka freni aynı anda kullanın. Sadece arka freni kullanmak arka fren tertibatının daha hızlı şekilde eskimesine sebep olacak. Siz de hidrolik fren kullanırken dikkat etmemiz gerekenlerden yorum olarak bahsedebilirsiniz.